Arkadaşlar Hidromek Mikolodo. Sizlerle beraber çekiyorum. Arkadaşlar. Abla gitme. Orada dur. Hı? Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Size şimdi göstereceğim arkadaşlar. Kazma iş. Bakın orada. Bizim biliyor musunuz? Şurada burada ev yıktılar. Aynı kepçe geldi tekerleksiz. Burada geldiler, burada yıktılar. Onlara o bu taşları, enkazları almaya geldi. Bakın görüyorsunuz. Hidromek Mekolodo. Arkadaşlar görüyorsunuz, gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar bunun gelme sebebi e, bu e, yıkım geçen sene başladı. Ve kepçeler yıkamadı. E, Hidromek geldi. Yıkamadılar. E, işte sonra yıkıldı zar zor. Sonra tekrardan kepçe geldi. İlk önce yıkılması için bir bu kepçenin aynısı geldi. Şu anda üç defa aynı kepçe geldi arkadaşlar. Bir ortanca, bir de bu minik yavru, bir de bu en büyük olan arkadaşlar. O geldi enkaz alan, en büyük olan enkaz alan arkadaşlar. Sanki atom bombası kadar büyüklüğü vardır. Hidromek Mekolodo, Mekoloder. Ee, son derece güzeldir. Ee, kesinlikle istiyorsanız alın. Ee, satmak istiyorsanız arkadaşlar büyükseniz isterseniz alabilirsiniz. O kadar güzel ki ben içine bindim, sürdüm. Ya sürdüm derken gerçekten sürdüm. <coughs> Arkadaşlar gerçekten o arkasındaki tarafı kazdım biliyor musunuz? Arkasındaki taraf var ya, öyle şöyle aldım, kuma attım biliyor musunuz? Öyle yaptım. İnşallah yetmemiş gibi bizim de garajın buraya girmez. Arkadaşlar size çok az kaldı. Part ikide buluşuruz arkadaşlar. Bay bay. Öptüm. Bay bay.